Selam arkadaşlar. Şura bura on yıla yakındır Tayland'dayım, Pattaya'da. O kadar e, bit pazarı gezdim ama hiç çekim yapmadım. Bugünkü videomda da bit pazarı çekimi yapacağım. Gezmesini çok seviyorum dedim. En azından geziyorum. Bir de video çekeyim dedim. Evet, bugün de Pattaya Soi Thepprasit'te bit pazarındayız. Pattaya Thepprasit Road bit pazarına hoş geldiniz. Bugün Tayland'ın Pattaya şehrinde onlarca bit pazarı gezdim ama ilk defa bir bit pazarı çekimi yapıyorum. Ben biliyorsunuz pazarları gezmesini severim. Başta da söylediğim gibi. Burada gördüğünüz gibi her bit pazarında olduğu gibi kullanılmış eşyalar. E, tabii sonuçta eski ürünler ve Tayland'ın eski paraları, gerek madeni gerekse kağıt paralar. E, bu da heykellerinden alın da ev eşyalarına, kıyafetlerden, e, ayakkabı çeşitlerine, e, ev eve yani bir eve ne lazım olacaksa işte nevresimden, havlusundan tutun da mutfak eşyalarına kadar hemen hemen hepsi var. Ama tabii ikinci el. Bazı ikinci eller yenilerden daha e, pahalı oluyor. Çünkü biraz kaliteli olduğu için hemen hemen yani yeni e, normal e, bir ürünün yeni fiyatına da olabiliyor. Ve burada Tayland'ın eski paraları ve e, bunlar da gördüğünüz gibi bizim memlekette de var. Takı çeşitleri, boncuktan veya taşlardan yapılmış kolyeler, broşlar, e, yüzükler. Ya hep dünyanın hemen hemen her ülkesinde ayrı takı çeşitleri üç aşağı beş yukarı birbirine benziyor. E tabii ki Tayland olur da e, bu da heykelleri olmaz mı ya? Sonuçta Budist bir ülke. Yani nereye giderseniz gidin, yani gerek Buda heykelleri gerekse Buda kolyeleri bulursunuz. Buda kolyeleri biliyorsunuz burada çok meşhurdur. İşte kalite kalite değişiyor yani. Dediğimiz gibi çantalarından alın da aklınıza ne geliyorsa, yani bir bit pazarında ne gerekiyorsa hepsi var. Yok yok diyeyim. Bunlar da çocuklar için oyuncaklar. Ya bir de ben böyle yerlere gittiğim zaman bu insanlarla Taylandca konuşmasını seviyorum. Şimdi yabancı birisinin Taylandca konuşması bunlar için de çok ilginç geliyor. Zaten Taylandca konuştuğun zaman yani insanlar biraz daha sempati kuruyor seninle, konuşmaya çalışıyor, sana çalışıyor ve sana sorular soruyor. Niçin Taylandca konuşuyorsun? Veya işte burada bir Taylandlı birisiyle mi evlisin? Yani ilk sordukları soru bu. Ben de hayır yalnızım dediğim zaman o hemen ben de yalnızım diyorlar. Yani arada iyi bir böyle bir diyalog oluyor. Ben seviyorum bu insanları. Zaten videonun devamında da göreceksiniz.
Vallahi sizleri bilmem ama ben genellikle böyle bit pazarlarını ve de semt pazarlarını gezmeyi çok severim. Ya bu insanlarla böyle sohbet, muhabbet etmek, diyaloğa girmek gerçekten güzel bir şey. Yani ben seviyorum. Umarım siz de seversiniz. Bir de umarım bu videodan zevk alırsınız diyeyim. Ben genelde gittiğim ülkelerde ilk önce pazarları veya bit pazarlarını gezerim. Daha sonra o yerlerin e, tarihi yerlerini gezmeye e, çalışıyorum. Yani şura bura kırk dört, tam kırk dört ülke oldu. Her gittiğim yerlerde hemen hemen e, gerçi bit pazarı bulması biraz e, zor oluyor ama hemen hemen e, çoğu ülkeler, gittiğim ülkelerin hepsinde normal e, semt pazarlarını gezdim. Yani ben e, zevk alıyorum buraları gezmekten. Hem insanlarla direkt birebir e, diyaloğa giriyorsunuz. Hem de farklı ürünler, farklı modeller görüyorsunuz, farklı insanlar görüyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi bunlar da işte bu da kolyeleri. Yani bunların çok çok pahalı olanları da var.
สวัสดีครับ
Bakın bu abim de tam ince detayına kadar inceliyor. Yani o Buda kolyesinin kalitesine bakıyor. Yani ne kadar tarihi eski olduğuna bakıyor. Hepsinin elinde böyle bir mercek, hepsi kontrol ediyorlar. Vallahi ben anlamıyorum ama anlayanlar anlıyor sonuçta. Pattaya'da çok yabancı olduğu için gerek bu bit pazarında gerekse buranın yan tarafında büyük bir pazar kuruluyor. Pazar günleri. Orada çok yabancılar var. Yani bu gerek bit pazarında gerek diğer pazarda yani bayağı bir yabancı topluluğu var. Genellikle Ruslar çok pazarlardan alışveriş yapıyorlar. Gerekse bit pazarlarından, gerek ikinci el pazarlarından, gerekse normal pazarlardan Ruslar yani bayağı alışveriş yapıyorlar. Kıyafete çok önem veriyorlar. Önem veriyorlar derken öyle pek lükse değil. Yani Pattaya'dakiler tabii ki lüks sevenler de var ama bu Pattaya'ya gelen Ruslar o kadar pek lükse düşkün değil. Çok alıyorlar ama sonuçta değişik değişik giyiyorlar. Bir de değişiyorlar kendi aralarında. O ona veriyor, o ona veriyor. Yani imece usulü alanlarda var diyeyim. Ya bunlar da mutfak ve ev aletleri.
Good number one Thailand หลวงพ่อกลวย
Number one Thailand. ใช่ครับ ครับผม อันนี้อะไรครับ
สิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิม อืม Good
เรามาเดิม ครับผม ครับผม <laughs> Thank you very much.
Thank you.
Şimdi arkadaş bu bu da e, kolyelerinin hepsinin ismini saydı ama biliyorsunuz bu kolyelerin hepsinin farklı farklı isimleri var. E, ben de anlamıyorum gerçi söylüyor ama yani akılda tutması da <laughs> çok zor. Ne kadar e, Taylandca e, bilirsen bil. Yani bu isimleri akılda tutmak o kadar kolay değil ve her kolyenin e, farklı farklı Buda isimleri var yani.
สวัสดีไทยแลนด์
สวัสดีครับผม
อืม อยู่ว่าลิงไม่ใส่สักตัวไม่ลิงอ่ะ
Thailand number one ใช่ครับ <laughs>
อ่า นะกางเกงในใส่ นี่นี่กางเกงใน ดี ครับผมห้าสิบบาทครับ ครับ ของดีของถูกครับ ใส่เป็นปีเลย
นี่ อันนี้ห้าสิบไหม ห้าสิบบาท สิบครับผม ไม่ได้
ดีมาก ใส่เหมือนไม่ได้ใส่อ่ะ ครับ
<laughs> ครับ Arkadaş elli bata don satıyor. Tayland bir numara diyor ve donlar elli bat diyor. Al diyor. Ben dedim alamam dedim. Ve böylece bir küçük bir diyalogumuz oldu bu Taylandlı arkadaşımızla.
เออ เข้าเฟซเลย เยี่ยม อ่ าได้เลยจ้า มาจากพี่โลกนะพี่โลก ร้านพี่โลกขายถูกถูก สี่สิบสี่สิบ
สวัสดี ครับ จ้ า เออ ครับผม Neşeli ve güler yüzlü insanlar. Sisip diyor. Yani kırk bat. Ne alırsan al hepsi kırk bat diyor.
Arkadaş aldığı Buda kolyesini gösteriyor ve hemen canlı canlı yanımda kalite kontrol yapıyor. Aslanım benim be. Valla buradaki e, Buda kolyelerine çok e, ilgi gösteriyorlar. Yani çok fanatikler arkadaş. Yani bizim gibi değiller. Yani bizden çok çok fanatikler bu din konusunda. Bunlara ne diyorduk? Kapkacak diyorduk değil mi? Evet, kapkacak ve yanında da Paris'in Eyfel Kulesi'nin maketleri iki tane birden. Ve taş kolyelerimiz. Bu standta güzel ürünler var. Yani baktığınız zaman yani buranın e, parasına göre bayağı pahalı. bin beş yüz olan var, sekiz yüz olan var.
โอ้อันนี้ สวย
Bu bin iki yüz baht tabii ki buranın parasıyla.
อันนี้เท่าไหร่ครับ
Şunu söyleyeyim ki Tayland'da Tayland parasından hariç hiçbir para geçerli değil arkadaşlar. Yani buraya geldiğinizde kesinlikle üzerinizde Tayland parası olsun, euronuz, dolarınız da olsa hiçbir yerde verme şansınız yok. Çünkü Tayland'da geçmiyor. Tayland'da sadece ve sadece kendi paraları. Yani bit pazarı diye geçmeyin. Bazı ayakkabıların fiyatlarını sordum. Mağazadaki yeni fiyatlardan daha pahalı. Herhalde e, kalitesinden olsa gerek ki yani mağazadan gidin bunun daha yenisini daha ucuz alabiliyorsunuz. Ama biliyorsunuz tabii ki bazı kaliteli ürünleri eski de olsa belli bir değeri var.
แปะก็มาส่องอะไรวะเนี่ยแปะ
Savadik
สวัสดีครับ
Ya bu.
ขายดีขายดีครับ
Bunlar da havlu ve nevresim takımları. İşte elli baht, kırk baht, altmış baht, kırk beş baht. Ya Türk parasıyla yarı yarıya yapın. Yani kırksa yirmi civarında. Çünkü Türk parası çok ama çok değer kaybetti maalesef. Biliyorsunuz bit pazarlarında genellikle eski eşyalar satılıyor. Yani tarihi eşyalar da var. Genellikle bu Buda heykelleri falan gördüğünüz gibi böyle küçük küçük şeylerle e, kontrol ediyorlar. Hepsinin senesine göre, kalitesine göre fiyatları var. Her şeyle olduğu gibi. Sonuçta bit pazarı eski ürünlerin, eski malların satıldığı bir yer. Ama ben seviyorum.
Yani böyle yerlere gezmesi. Bir de yine dediğim gibi böyle yerlerden alışveriş yapanlardan e, Rus ailelerinden çoklar. Yani Ruslar öyle pek e, yeni kıyafete önem vermezler bizim gibi. Yani e, bu gerek bit pazarlarında gerekse ikinci el pazarlarında Rus aileleri çok görürsünüz. Yani onlar giyiyorlar. Yani bizim Türk bayanlarına ikinci eli giydirmek zor ama Rus bayanlar giyiyor diyeyim. Alışverişinde genellikle hep ikinci el yerlerini yaparlar daha ucuz olduğu için. Nasıl olsa devamlı değiştiriyoruz diyorlar. Yani onlarki de farklı bir görüş açısı. Neyse. Bakalım daha neler var. สวัสดีครับ วันนี้ร้อนไหม ร้อนครับ ร้อนมากๆเลย <laughs> Tayland ร้อนทุกวัน ใช่ครับ
อยากไปอยู่เมืองนอกมั่งไม่มีตังค์
<laughs> ลงไม่มีดาวโอ้ Tayland ดังมากๆเลยมีไหม มีครับผม Tayland มีดัง มาก Selam verdik beraber ve Tayland'ın çok sıcak olduğunu söyledi.
Şimdi bu arkadaşlar da
Ben dedim Tayland zaten her zaman sıcak. Evet sıcak ama diye fazla diye para yok diye. Aa dedim yanlış söylüyorsunuz dedim. Taylandlılar dedim çok zengin, Tayland'dan çok para var dedim ve biraz da güldük. Yani işin güzelliği de bu zaten. İşte bit pazarlarında en çok sevdiğim yerler böylesi yerler. Eski ve farklı müzik aletlerinin bulunduğu yerler ve de böyle tarihi çini yani el sanatlarının olduğu yerler. En çok ilgi alanımın olduğu yerler bu bölümler. Zaten ileride çok büyük bir e, yer almayı düşünüyorum ve ne kadar her ülkenin enstrümanlarından bir koleksiyon yapacağım. Şu anda biraz var elimde ama tabii istediğim e, şeyde e, miktarda değil ama olacak inşallah hepsi de zamanla.
โอเค
สวัสดีครับ
ถ่ายรูปได้ hundred บาทร้อยั หนึ่ง
ใช่คร บ ครับผม
ค่าถ่ายรูปร้อยหนึ่ง วิดีโอสองร้อยนะ อ่าวิดีโอ สอง ร้อย เนี่ย really
สองร้อย Oh my God. Şimdi bu arkadaş da diyor eğer resim çekersen yüz baht, video çekersen iki yüz baht diyor. Ama bir saatlik çekersen bir fiyat yaparız diyor. Güzel bir espriydi. Ama iyi yani diyalog güzel. En azından güldük bugün de. Az olsa gülüyoruz yani. İşin esprisi.
คืออะไรอะพ่อ มันฝรั่ง
ฝรั่งที่ไหน
ฝรั่งนี่ไงฝรั่ง
ผมผมไม่ฝรั่งแล้วห้าสิบห้าสิบ ครับผม ห้าสิบฝรั่งห้าสิบไทยแล้ว
ห้าสิบ อ๋อ โอเคลูกครึ่ง
จ้า ร้อนไหม ใช่วันนี้ร้อนมาก Aa, yabancı fotoğraf çekiyor diyor.
ร้อนมากมาก
Ben dedim aa, nerede yabancı dedim. Aa, sensin ya diye dedim. Hayır dedim, bak ben Taylandca konuşuyorum. Yabancı değilim dedim. Yarı yarıya, yarı, yarı yabancı, yarı Taylandlıyım dedim. Güldü, terini siliyordu. Çok mu sıcak dedim. Evet, çok sıcak dedi. ใช่ ร้อนมาก diyor. Evet, çok sıcak anlamına geliyor.
Hello.
Hello Thailand.
Hello Thailand, welcome.
Welcome to Thailand. Burada satış yapan e, iki bayan var. Birisi e, Budist, birisi Müslüman. Takı işte böyle bileklik, bilezik falan e, satıyorlar. Fiyatlarını yüz baht, iki yüz baht, yüz elli baht söyledi. Taylandlı Budist olana Taylandca selam verdim. O kapalı Müslüman bayana da selam aleyküm dedim.
ใช่ครับ ครับผม สวัสดี ครับ สวย โอ้สวย มาก
O aleyküm selam dedi. Biraz bayağı güldük. Şimdi o anı size hemen göstereyim.
ไม่แพง
ๆ <laughs> อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้เหรอห้าร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยโอ้
อันนี้ไม่แพงอันนี้ถูกห้าร้อยเจ็ดร้อยพันกว่ามี
มีหลายราคา
ห้าสิบบาทก็มีอันนี้สองร้อย
อันนี้สอง ร้อย
สอง สองร้อยเนี่ยใส่สวย อันนี้ร้อยห้าสิบ
ใช่
ประเทศอะไรครับ ประเทศอะไรเนี่ย
ร้อยเดียว วันฮันเล
โอ้ภาษาไทยนิดหน่อยแล้ว ภาษาไทยนิดหน่อยครับ
ฮะ
ประเทศอะไรเนี่ยประเทศอะไร
<laughs> ฝรั่งเศสครับครับผม โอ้อยู่ที่ Pattaya ครับผม
พูดไทยเก่งมากเลย
นี่ นี่ สวัสดีครับ Ngayu Assalamualaikum. Yeah. <laughs>
นี่น่ารัก
Kim olursa olsun Tanrı selamını hiçbir zaman esirgemeyin. Herkesin anladığı dilden e, söylerseniz inanın onlar da size kendi anladığı dilden selam verirler deyim.
อ้าวหาวแล้ว
สวัสดีครับ สบายดีไหม
สบายดีค่ะ
ร้อน วันนี้ร้อนมากๆ จริงๆ
Ne abi?
พวกนี้มันเสียง่ายไหม
เอ เมื่อกี้พี่เอถามว่าน้ำอะไร ชาดำเย็นเจ้านั้นอร่อย
ไหนเจ้าผู้หญิง
ที่ที่เป็นทอม เราใช้เครื่องชงแล้วก็ใช้ สั่งจากกล่องเลยแล้วก็ชงแก้วสองแก้ว อยากได้ไหม ไม่หวาน แก้วยี่สิบห้าบาท ให้ให้ให้ให้ค่าโอนสิบบาท เข้ากันได้หน่อยห้าร้อย ได้หน่อยเดี๋ยวมันต่างค่าของ
Ben genelde videolarımda fazla müzik kullanmamaya dikkat ediyorum. Çünkü doğal ses, yani bu çekim yaptığımdaki etraftaki doğal ses benim için daha güzel, bilmiyorum. Bana öyle geliyor. Bazı arkadaşlar müzik koysan iyi olur diyenler var. Bazı arkadaşlar abi doğal olarak kalsın, daha orijinal diyenler var. Ama ben her zaman doğallıktan yana olduğum için yani pek fazla müzik kullanmamaya çalışıyorum. Etraftaki sesleri dinlemek benim için daha, daha güzel. Çünkü sonuçta müziği her zaman her yerde dinleyebiliyoruz. Ama etraftaki doğal sesleri dinlemek bana göre daha güzel değil mi? Vallahi sizleri bilmem ama ben böyle yerleri gezmekten çok zevk aldığım için ben bayağı zevk aldım. Ne diyelim? Daha güzel ve farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.